Evet, tekrar herkese merhabalar. YouTube kanalımdasınız ve bir önceki videoyu izlediyseniz eğer bu onun devamlılığı gibi görmeniz lazım. Çünkü o videoda bahsettiğim konu akıllı kadın olmaktan bahsediyordum. Akıllı kadın nasıl olabiliriz ve biz gerçekten akıllı bir kadın mıyız? Ee, bu konuya girmiştim ama bugün neden bahsetmek istiyorum biliyor musun Tamer? Bu kadar akıllı olmak iyi bir şey mi? Yoksa sevilmiyor muyuz bu kadar akıllı olunca? Akıllı kadınlara talep çok azalıyor biliyor musun Tamer? Çok üzülüyorum. <laughs> Biraz ukalaca oldu değil mi bu konu? Evet, şimdi e, baktığınız zaman hayatımıza gerçekten eğer e, bir takım konularda kendinize güveniyorsanız, kendinize çok inanıyorsanız itici görüne, görünebiliyorsunuz. Öyle kadınlar vardır ki hayatıma kimseyi alamıyorum diyordur. Kimse bana yaklaşmıyor diyor. Evet, böyle kadınlar e, gerçekten erkekler tarafından biraz korkuluyor galiba. Erkeklerimiz biraz o kadını kendilerine rakip olarak görüyorlar. Güçlü kadınları sevmiyorlar. Birazcık daha pasif kadınları, sözünü geçirebileceği kadınları, hükmedebileceği kadınları seviyorlar. Ben bunları biraz böyle maddelere ayırdım. Ee, ve bunları böyle sırayla gittiğimiz zaman mesela birinci maddede şu var. Aslında bu kültürel e, bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bir dönem Londra'da yaşadım ve orada aslında bu özelliğe sahip olan kişinin son derece kıymetli olduğunu biliyorum. Ya da bir başka ülkelerde. Fakat bizim ülkemizde inanın kıymeti yok. Çok akıllı görünüyorsanız, duygularını doğru yöneten, duruşu net olan bir kadınsanız eğer bu anlamda itici görünebiliyorsunuz. Ben böyle maddelere ayırdım Tamer'cim yine. O maddelerden okuyarak geçeceğim sana. Mesela ideal insanı sevmiyor bu erkekler. Sen de mi öylesin Tamer? İdeal kadını sevmiyor musun? İdealist, ne istediğini bilen, kariyerinde ne yapmak istediğini bilen, gerçekten bir evlilik yaşıyorsa, onun kararını aldıysa, netse, yaptığı davranışlarında dimdik duruyorsa bu kadın sevilmiyor biliyor musunuz? Ama bu bizim e, kültürümüzle alakalı bir şey dediğim gibi. Avrupa ülkelerinde böyle değil, kültürel bir sıkıntı olarak nitelendiriyorum bunu ben. E bunun dışında mesela duygularını göstermez e, bazı kadınlar. Özellikle bunu iş yerinde. Duygularını aktarmazlar, özel yaşamından bahsetmezler. Bu kadınlar da sevilmezler. Bulundukları ortamlarda istenmezler. Çünkü pis kadınlar dedikoduyu çok severiz. Özel yaşamını çok merak ederiz. Kiminle, evli mi, çocuğu var mı? Aa, mutlu mu, mutsuz mu? Yok yok, mutsuzdur o.
Eğer biz bunları karşımızdaki kişiden doğru algılayamıyorsak, bu duygularını, yaşamını tam olarak analiz edemiyorsak, o kişinin ağzına vurmadıysa eğer normal yaşamı, özel yaşamı, o zaman biz bu kişiyi sevmiyoruz ve son derece itici buluyoruz. Bu bazen erkekler için de geçerli oluyor, biliyor musun Tamer? Bulunduğunuz iş hayatınızda yine de bir takım şeylerinizi bilmek istiyoruz. Meraklarımız var bununla alakalı. Eğer o merakları karşılamıyorsan itici oluyormuşsun. Kendi kuralları olan insanları da sevmiyoruz. Onlar da itici görünüyorlar. Ne zaman çağırıyorsan gelmen, gelmesi lazım. Her zaman her konuya hazır olması lazım. Kendi prensipleri olan insanlar pek sevilmezler. Ve kendini beğenmiş ukala bulunurlar. Bir ararsın, der ki yok hayır bugünkü programımda o tarafa gitmek yok. Yok ben müsait değilim, e, maalesef sizinle gelemem diyorsa bu insan modeli de sevilmiyor. Çok enteresan, öyle değil mi? Dördüncü madde ise kimsenin sözünü dinlemez. Kendi doğruları vardır. Onun lafına göre, bunun lafına göre hayatını sürdürmezseniz eğer sevilmezsiniz. Birilerinin lafını dinlemek mecburiyetindeyiz. Ne saçma değil mi? Ya e, işte akrabanız bilmem kim sizi bir konuda uyarmıştır, onu böyle bir dinlemek mecburiyetindesiniz. E, işte ne bileyim dostunuz sizi bir konuda ne yapmanız gerektiğini söylemiştir, onu dinlemek zorundasınız. Kendinize buyruk olursanız maalesef sevilmiyorsunuz. Bu biraz kişiliksizlik değil mi sizce de? Ama maalesef böyle insanlar sevilmiyor ve itici ismini alıyorsunuz. Diğer maddede ne biliyor musun Tamer? Maske takan insanlar. Biz maske takarak dolaşmayı çok seviyoruz. Hele ki sosyal medyada klavye delikanlılığına bayılıyoruz. Onu yaparım, bunu yaparım, buraya giderim, bunu ederim. Bunlar da birer maske. Başkalarını taklit ederek yaşamasını çok seviyoruz. Eğer siz başkalarını taklit etmiyorsanız, o maskeyi takmıyorsanız, gerçek kişiliğinizle bir takım ortamlarda var oluyorsanız sevilmiyorsunuz. Özellikleriniz o insanlara itici geliyor. Maske takıp böyle cici, bici, hanım hanım ya da son derece karizmatik, hoş delikanlı görünüyorsan, bunu böyle birçok sebepten dolayı açabiliriz. Bir takım insanların güzel özelliklerini o anda yüzünde bir maske, davranışlarında, görüntünde e, maske oluşturuyorsan senden mutlusu yok. Muhteşem adamsın. Ama baktığınızda gerçekten maske takmayan insanların sohbetinin lezzeti bile bambaşkadır.
Maskesiz bir hayat diliyorum size. İnsanların kalpleriyle ilgilenin. İnsanların güzellikleri inanın kalbindedir. Maske takmadan emin olun olduğunuz gibi olduğunda birileri sizi seviyorsa onlar doğru insanlardır. İtici olacağız diye yanlışlarımızdan uzaklaşmayalım. Hepinize sevgiler iletiyorum. Hoşça kalın. Tekrar birlikte olmak üzere. Lütfen YouTube kanalıma abone olun. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalın.